Buraya ekmek yiyor, buraya ekmek.
Hatay'dan beri hiçbir gelişme yok. Durmadan bugün yarın, bugün yarın sallıyorlar bize. En son bundan önce bir oturum yaptılar 2 hafta önce. Oturumda 3 madde geçtiklerini söylediler bize. Dün ikinci oturumumuz vardı. Baş temsilci olarak, sendikanın baş temsilcisi olarak benle Şahin Çetin Çavuş arkadaş beraber gittik yukarıya. Yalnız bunlar bizi gene sallayaraktan işte daha dosyayı incelemedik. Dosyada bir gelişme yapmadık. Bize müsaade verin, bize izin verin derken bir 10 gün kadar daha attılar. Durmadan şimdi bu işçi arkadaşlarımız haklarını istiyorlar. Sendikada bize hiç yardımcı olmuyor. Sendikal faaliyetlerimizi istiyoruz biz yani. Bu işçinin hakları var. Aynı ücretle yıllardan beri çalışıyor asgari ücretle. Hiçbir zam yok. Yani yapıyorlar yani.
Siz ne
Dosya ellerine geçeli 20 gün olmuş. Bunlar Lübnan uyruklu olduğu için Lübnan'a yolladılar, çevirttirdiler. Ama çevirmişler, ellerine geldi ama hiçbir gelişme yok. Ben sendika başkanından bir haber yok daha. Genel merkezden haber bekliyoruz, ondan da bir haber yok. Şu an toplam 4 yol Payas, Erzin, Karayan olarak 450 tane personelin dışı bırakmış durumda. Çöp araçları da çalışmıyor. Bekliyoruz. Bizim isteklerimiz yerine gelmeden, işçi haklarımızı almadan, bu işçilerin hakkını, çoluk çocuğun rızkını almadan işe dönmeyeceğiz.
O bugüne kadar oyaladılar ve bu işçileri durduran biziz. Bugüne kadar ha yarın ha bugün ha yarın 6 ay 7 aydan beri bizden sanki insanla dalga geçer gibi hareket yapıyorlar.
Ya bu arkadaşlarımızın hakkını alalım ya. Büyüklerimiz sahip çıksın bize. Nerede bunlar ya?
Verdikleri paraya bak. 800 lira para çalışıyor. Ayda bak 800 lira. 45 günde bir alıyor. 45 günde. Yılbaşında çalıştık, o parayı da bile yatırmadılar. 3 gün önceden belli söylüyor. Nerede? Niye yatırmam diyor, yatırmıyor. Bizi kandırıyorlar. Yani yeter artık yani. Yani yeter yani.
Başkanım hoş geldin, gel. Nasılsın? Merhaba. Bakın emekçinin yanında olan bir başkanımız daha geldi. Allah razı olsun. Hoş geldin başkan. Arkadaşlar da ondan şikayetçi. Yani sağlıklı bir şekilde muhatap bulamıyoruz karşımızda. Bizi ikna edici söylemleri yok. 80 tane madde var. Hala 13'ünde anlaştık diyerek bizim gerçek önem verdiğimiz maddelerin üzerinde bile durulmuyor deniliyor. Ana şikayet bunun üzerine. Ama biz de arkadaşlarımıza şunu söyledik. Dedik ki arkadaşlar haklıyken haksız duruma düşmeyelim.
Toplama işi, özelleştirme, hizmet alım ihalesi belediyenin dışında bir hizmet birliğine verilmiş durumda.
Verelim.
Yani belediye birinci derecede sorumlu gözükmediği bir işi birlik üzerinden taşeronlaştırarak bu hizmeti sürdürüyor. Zaten Büyükşehir Belediye Yasası kapsamında bu birlik zaten fes olacak, tasfiye olacak.
Test olacak.
Yani bunu da arkadaşlarımız, çalışan emekçi arkadaşlarımız bunu bilsin. İşçi emekçi arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin belediyenin kadrolu iş kadrolarında istihdam edilmesi. İşin temel esası bu.
Bunu sağlamak yönünde bizim bir bakış açımız var. Bütün çalışanlara meclis üyeleri gruplarımızla destek olacağımızı bugünden beyan ediyoruz. Sanıyorum başkanım siz de böyle bir teminatı, güvenceyi verirseniz biz bu çalışan arkadaşlarımızın huzur içinde, barış içinde bu kentte bu hizmetlerini, emeklerinin karşılığını hep beraber almalarını biz katkı sağlarız. Diyoruz ki yıllardır çalıştığınız yerde iş güvenceleriniz yok. Bunları istemek en tabii hakkınız. Bizim de emekten yana bir parti olarak sizin arkanızda durmak da bizim sorumluluğumuz diye düşünüyorum. Başkanıma da bu katkıdan dolayı, size verdiği destekten dolayı teşekkür ediyoruz.
Aynen. Aman ha ayrılmayın, aman ha affedersiniz şehri pislik götürsün deriz ama biz bunu istemiyoruz. Hem yasalar karşısında haksız duruma düşmeyin hem de demin de başkanım söylediği gibi memlekette sıkıntı yaratacak bir ortam beraberce yaşamayalım. Biz bunu istiyoruz. Önceliğimiz bu. Siyaseten semirmek adına, siyasi hırs adına biz şehrimizde yaşayan insanları ya da şehrimizi ne tehlikeye atarız ne de sıkıntıya sokarız.